Canlarım selam. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle öğrenci evinde nohut pilav yapma challenge yapacağız. Ne challenge ama? Çünkü nohutum haşlanmış. <laughs> Kuşbaşını tam ne yapayım zaten hayvanı ben kesmeyeceğime göre. Okey, onda bir suçum yokmuş da. Market poşeti. Heh. Arkadaşlar az önce markete gitmeden önce annemi aradım ve dedim ben niye böyle çıkıyorum, ışık bir garip. Annemi aradım ve anneme dedim ki sen eli öpülecek kadınsın. Neden dedi, ne alaka? Çünkü dedim yemek yapmak zor bir şey. Yani yemek yapmak değil bu arada. Ben yemek yapabildiğime inanıyorum. Yemek konusunda kendime güvenirim. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Eve çıkarken hiç tereddüt etmedim bu konuda yani. Fakat arkadaşlar yemek bulmak, bir de öğrenci evinde yemek bulmak. Ya ben bu eve et almıyordum, anladınız mı? İlk defa et aldım. Şey diyorum şimdi. O yüzden pamuk eller beğeni tuşu. <laughs> Şaka yapıyorum. Ay, düşürdüm. Nasıl başlıyormuşuz biliyor musunuz? Ben işte 400 gram market eti aldım. Ama daha önce bizim evde de kullanmıştık. Annem iyi, okey, sıkıntı yok, güzeldi demiş diye. Bunu aldım. Bunun yarısını kullanacağım. Bu 400 gram kadarmış. Önce eti pişiriyormuşuz. Et koktu. <laughs> Eti pişiriyoruz. Ben bunun son kullanma tarihine bakmadım ya. Oo. Farklı mı bir et kokuyor zannettim de yok, et kokuyor. Neyse. Önce eti böyle suyunu salıp da hiç yağ koymadan suyunu salıp pişene kadar pişireceğiz. Kapağı açık. Suyu bittikten sonra suyun. Bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız tarife ya. Bilmiyorum şu an. Karıştırdım. Neyse, etleri tencereye alacağım yani önce. Size burayı da göstereceğim. Açınızı bir ayarlayacağım. Diğer tripodda getireceğim. Yemek yapmak böyle çok uzun sürecek ama olsun. Bu işi beraber yapacağız. Şimdi yapmasak mı ya? Şunu şöyle. Heh. Şimdi hemen tarifi açacağım. Bu arada asla reklam değil zaten, bana niye reklam versinler de ya. Bu ışık niye böyle? Normalde bana mı şey? Ben ekstra filtreli gibiyim. Mesela benim cildim bu kadar güzel değil ki. Niye gerçeği yansıtmıyor? Ha, ışık biraz kısıt, tam böyle daha iyi. Ya da bana niye reklam versinler de yani. Reklam değil. Neyse, yemek.com'dan bakacağım. Çünkü benim bu hayatta en güvendiğim site bu sitedir. O yüzden bundan bakacağım. Şimdi bu bana ne diyordu biliyor musunuz? Eti koy. Tam yağsız tavaya, tencereye eti koyacağımdan eminim. Yağ koymadan tencerenize alın, suyunu salıp çekene kadar ağzı açık pişirin. Suyunu çekince hizasına kadar su ekleyerek, düdüklüde yapmayacağım. Neyse, normal tencerede daha uzun sürüyor. Yapacak bir şey yok. Hizasına kadar su ekleyecekmişim. Etler pişince de tencereden çıkaracağım. Kolay. Kettle'a su koyalım ama. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi kettle'a su koymadan önce bir şu eti koyalım. Çünkü kettle'a su koyduğumda kettle sesiyle birlikte sizi şey yapmak istemiyorum. Şöyle bir tencerede yapacağım. İnşallah ki küçük gelmez. Ocağımı açıyorum. Bu arada siz burayı göreceksiniz ya birazdan. Ben size alacağım şimdi. Ocağımı gerçekten sildim. Fakat elektrikli ocak kullananlar bilir ki elektrikli ocağın her lekesi çıkmıyor. Olmaktan korktuğum kişi oldum, annem. Ha, sizi şöyle alayım.
Okey. Şimdi bu tencereyi buraya koydum. Altını açıyorum. Kaça kadar yakacağım hakkında bir fikrim yok. Ama zaten tencerede yavaş piştiği için ben 8'e falan açtım. Zaten fullü 9. Bunun yarısını kullanacağım. Yeter diye düşünüyorum. Yarısını da başka bir gün yemeğimizde kullanırız. Elime değdirmek istemiyorum. Ya da belki yarısını hatta üşendiğim bir zaman normal kavurur yerim ya. Mantıklı geldi. Her an ona da dönebilirim de dönmeyeyim diye işte videoyu açtım. Ama arkadaşlar hayır, bir saniye. Bu çok büyük ya. Evet çok büyük. Maalesef bizim bu etle biraz uğraşmamız lazım. Ocağı kapattım. Maalesef elimi de sürdüm. Bu küçükmüş. Ama baksanıza mesela böyle nohut yemeği olmaz. Belli ki. Bunları keselim. Et kesmeyi sevmiyorum. Et kesmeyi sevmiyorumdan ziyade ya bıçağım çok güzel değil ya. Bıçak istiyorum. Bıçak alacağım. Neyse et sayısı arttı. <laughs> Etin bu böyle şeyi oluyor ya dışında zarı gibi. Onlar kötü etkiliyor eti diye biliyorum. O yüzden onları da almaya çalışıyorum bari. Hazır elimi değdirdim o kadar. Bıçak değişikliği. İmdat ya imdat. Şöyle bir bıçağım var. Bu daha iyi kesen bir bıçak yani bence. Ete de öyle yaparsa. Bu arada ben nohutu etsiz yiyemiyorum yani. En burjuva özelliği ne derseniz. Nohutu etsiz yiyememek olabilir. O yüzden bu zahmete katlanacaktık. Yoksa direkt nohutu yapsaydım büyük ihtimal her şey daha kolay olacaktı da. Tamam, şimdi etleri geri koyuyorum. Bu makarna için herhalde ama olsun, bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Okey o zaman. Etimizi koyduk. Kalan etimi de bir poşete sarıp buzluğa koyacağım. Hazırız. O zaman et pişmeye başladıkça sizi güncelleyeceğim. Suyunu saldı bu arada. Size şunu bir göstereyim. Hemen su kaynatacağım. Sırlar dünyasından geliyor etler. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne hemen kettle'ımdaki suyu koyuyorum. Altını biraz kıstım ki etler yavaş yavaş pişsin yani, çiğ kalmasın. Şimdi zehirlenmeyelim durduk yerde. Hizası kadar su. Ben hiç hayatımda nohut yapmadım bu arada. Hizası kadar olduğunu düşünüyorum. Biraz daha mı? Biraz daha sanki. Tamam, şu an tam hizası kadar. Ölçseniz böyle olur. Şimdi bunu kapağı kapalı pişirecekmişiz. Çok uzarsa pişme süresi şey yaparım bu arada. Altını açarım yani. Göstereyim hemen size. Bu arada sürekli burnumu çekiyorum farkındayım. Kusura hiç bakamayacaksınız arkadaşlar. Çok hastaydım. Yeni yeni geçiyor. İğrenç de gözüküyor yani ama tam hizası kadar olduğunu düşünüyorum. Bu arada o yandaki lekeler de şimdi bu kaşıktan oldu. Temiz bir kısım. Gerçekten olmaktan korktuğum kişiye döndüm. Annem yani. Şuraya bir tahta kaşıklık alsam güzel olur. Ya alınacak çok şey var zaten de yaşarken anlıyor insan işte. Kapattım.
Şu an yapacak bir şeyimiz yok. Pilavı sonra yapacağım. Çünkü bu yemek güzel olsun istiyorum, anladınız mı? Ve arka ocakta pişirdiğimde arka ocağın burada göstergesi tam olarak gözükmediği için kaçta yandığını anlamıyorum. Ve bu zamana kadar bu evde yaptığım 3 kere falan pilav yaptım ki hiçbiri güzel bir pilav olmadı. Hani yedim. Ama güzel bir pilav olmadı yani. O yüzden böyle bir şey olmasın istediğimden dolayı nohuttan sonra yapacağım. Çok da geçe kalacak yemek, saat 8.30 ama olsun. Şimdi etleri aldım. Birazcık dibine tutmuş olabilirler çünkü oyun oynuyordum. Her neyse, soğanımı kesiyorum. Bu arada patateslerim kötü olmuştu. Allah'tan ki soğanlarım kötü olmamış. Bu arada bıçağımla kesme tahtamı temizlediğimi söylemek isterim. Ben bu arada küçük küçük de doğrayamıyorum soğanı ama benim de yani canım sağ olsun bir noktada gerçekten. Her şeyi güzel yapamam. Elimden geldiği kadar. İnşallah beni çok ağlatmaz. Çünkü bu video için rimel sürdüm. Sizi seviyorum demek bu. Şimdi elimden geldiğince şöyle biraz daha hadi üstünden geçiyorum. Bakın. O kadar da büyük değil yani. Katır kutur olmaz. Şu tencereyi tekrar alayım. Dibine de bir yağ koyalım artık. Henüz altını açmadım. Bütün soğanları koyunca altını açacağım ama zaten tencere sıcak olduğu için sesler geliyor. Hiç ağlamadım bu arada. Bu soğan bozuk galiba. Soğanlarım okey olduğuna göre soğanlarımı böyle birazcık kavuruyorum. Tamam artık hadi. 6'ya kadar açtım. Size bir soğan triği göstereceğim. Eğer ki tek yaşıyorsanız ve salça çok çabuk. Soğan triği değil ya, salça triği göstereceğim. Salça çok çabuk bozulan bir şey olduğu için bakın böyle tutuyorum salçamı buzlu bir şekilde ve salça katır kutur buzlanmadığı için çok rahat bir şekilde kesip içine atabiliyorsunuz. Ben o yüzden mesela 1,5 aydır aynı salçayı kullanabiliyorum. Birazını da dolaba ayırmıştım mesela. Dolapta duran küflendi attım. Ama buzluktaki inanılmaz. Bu arada galiba pilavı da koyacağım ya. Saat 9 oldu. Kaçta yiyeceğim yani ben bu yemeği? Benim tek sıkıntım ne biliyor musunuz? Ben salçanın ne kadarının yeterli olduğunu bilmiyorum. Mesela bu çok mudur? Bunu koysam içine tamamen çok işime gelir. Bir parça bitmiş olur ama. Bir bakayım tarife ne kadar salça diyor. 1,5 yemek kaşığı diyor. Bir de biber diyor. Yani bir yemek için biber salçası alamazdım. Zaten biber olduğunu bilmiyordum ama alamazdım. Yani bu 1,5 mu yemek kaşığı? Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Salça dondurması. Çok severim. Bu kadarını ben yiyeceğim bunun. Ya.
İğrendiyseniz özür dilerim. Ama salça dondurması güzel bir şey. Yani denemediyseniz ki niye denemiş olasınız? Şunu koyayım da bu arada çözülmesin. Niye denemiş olasınız? Eğer bu söylediğim triyi denerseniz güzel. Gerçekten güzel. Bir de şimdi şey soracağım size de hiçbir anlam ifade etmiyor. Haşlanmış nohutun suyunu arkasında kullanabileceğimi söylüyor. Ürün içerisindeki suyu yemeklerinize ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunun için süzgeç kirletmek istemiyorum. Yani arkadaşlar doğruya doğru. O yüzden ama bütün suyu da koymak istemiyorum. Bana temiz hissettirmiyor ya. Böyle süzebildiğim kadarını en azından lavaboya dökeceğim. Ama nohutlar dökülmeseydi. Yani evet, en azından şu an çok çok az su var herhalde içinde. Aynen bu şekilde yapacağım. En azından hem süzgeç kirletmemiş oldum hem de biraz içimi rahatlattım. Soğanın kokusu çıktı. Salçayı içine atıyorum. Zaten bu buzlu bir salça olduğu için birazcık kavrulması lazım. Ama dediğim gibi yani hemen eriyor. Bu ne böyle? <laughs> O yüzden hiçbir sıkıntı yaratmaz. O zaman ben bunu kavura durayım. Zaten şu an gösterecek bir şey yok. En azından kettle'ı çalıştırayım. Yemek için su kaynasın. Hoş geldiniz dostlar. Salça yanmasın dedim. Su tam kaynamadı ama susturuyorum. Şimdi bunun üstüne direkt nohutları ekliyormuşum. Tarife de baktım bu arada. Bir karıştırayım. Sonra etleri de ekliyorum hatta. Bunu da bir karıştırıyorum. Ama et miktarı da az olmadı bence. Et yemiyoruz yani sonuçta. Şimdi bunun üstünü 3 parmak. Ya bu böyle şeyler var ya, uyuz edici. 3 parmak geçecek şekilde su koyacağım. Şu an mesela hizasında gibiyim. Mesela bu saatten sonra ben bunu ölçemiyorum. Görmüyorum ki içindeki nohutu şu an suda. Ya zaten daha fazlasını tencerem almadığı için ölçmesi çok da zor değil dostlar. Hadi azıcık daha koyacağım. Yeter. Çok da koymuş olabilirim ki zaten bilmiyorum şu an. Tuz. Ya tuz çok önemli değil, tamam onu yer. Önümde duran lavabo. Tuz çok önemli değil. Onu yerken de atarım. Yani tek sıkıntı tuz olsun. O yüzden çok tuzlu olmasından daha çok korkuyorum. Bu kadar yeter. Baharat koyacağım. Hem toz biber koyacağım hem pul biber koyacağım. Ama çok abartmamam lazım. Ya şimdi tarif marif yok diyeceğim de zaten son insanım benden tarif almanız gereken. Her şeyi de elimin ayarına göre yaptım yani. Şuraya bir su geldi. Onu sileceğim.
Sonra pilavı da koyacağım. Hatta pilavı koyarken nohutu feda edeceğim. Arka tarafa nohutu alacağım. Çünkü her şeyini yaptık yani nohutun. Bu saatten sonra kötü olacaksa onun pek de ocakla bir alakası yok diye düşünüyorum. Kapağı açık pişiyor değil mi herhalde? Ay, kapalı demek istedim. Özür dilerim, kapalı demek istedim. Evet, tamam. Çünkü saçmalık açık pişmesi. Kapatıyorum. Yoruldum gerçekten, yoruldum. Bulaşıklar en son. Onun içinde dursunlar. Şunu çöpe atayım. Selam. Şimdi pirincimizi yıkıyoruz. Önce onu bir yıkayayım. Suyu da kaynadı pilavın. Ocağın altını da açtım. Bakın işte bunda yaptığım için olmuyor, anladınız mı? Ama ne yapayım yani? Pilav tenceresi yok yani. Hangi öğrenci evinde pilav tenceresi var bilmiyorum ki. Benimkinde olacak ama. <laughs> Neyse şimdi biraz tereyağı koyacağım. Azıcık da sıvı yağ koyacağım yanmasın diye. Yanmış tereyağı kadar iğrenç bir şey bilmiyorum. Ben <laughs> metal kaşıkla yapacağım. Diğer tahta kaşığım pis arkadaşlar. Beni yargılamazsanız sevinirim. Şimdi yağ burada kızarken pirinci de direkt koyuyorum. Bu birazcık kavuracağım. Kavurunca daha güzel. Bir bardak koydum. Benim kendi su bardağımla ama biraz daha fazla yani. Normal su bardağından. Benim şeyim şöyle. Bundan 1,5 da su koyacağım. Ama bu zamana kadar da hep bu ölçüyle yaptım ve güzel olmadı. Bu konuda hiç iddialı değilim o yüzden. Bu arada nohutun ağzını yarım kapatmaya döndüm, taşıyordu. Bu bilgiyi size vermek isterim. Çok yanlış hissettiriyor bunu bununla karıştırmak ama yapacak bir şey yok. Bir de bu zamana kadar buradaki yaptığım pilavların hepsindeki sıkıntı diri kalması olduğu için ölçünün azıcık üstünde de su koyacağım. Bu sefer de böyle bir şey deneyeceğim. Ne yapayım ya? Yapa yapa. Zaten orada çok güzel pilav yapmam. Sadece ben pilavı bizim aileye göre çok güzel yapıyorum. Çünkü annem lapa pilav seviyor. Ve benim annem yüzünden elimin ayarı lapada kaldı. Yani elimin ayarıyla annemin çok beğeneceği bir pilav yapabiliyorum. Ama büyük ihtimalle bu tencerede yine yapamam. Bu tavada yine yapamam. Da tavasal sıkıntılar yaşıyorum. Nohutu da karıştırayım bir bakayım neler oluyor nohuta. Nohuttan da hiç umutlu diye. Kendime hiç inanmıyorum ya. Mesela nohutlar aslında yumuşak ama zaten ilk koyduğumda da yumuşaklar. Ya zaten bu kadar çabuk pişemez. Pişsin. Pilav pişene kadar pişsin o ya. Ondan sonra bakarım. Buna azıcık daha tereyağı koyacağım. Yağsız geldi gözüme. Tamam, artık sanki bir de kavrulmuş da gibiler. Şu yağ da bir erisin. Sonra artık suyu koyuyorum. Defolup gidiyorum ya. Ay, çok yoruldum gerçekten. Yoruldum. Tamam, şimdi biraz tereyağı koktu en azından. Az önce kokmuyordu. Suyunu koyuyorum. Bununla dediğim gibi 1,5 koyacağım. Altında kısacağım. Yavaş yavaş pişsin. O da bir sıkıntı yaratıyor olabilir. Bu su bardağını elime nasıl alayım yani? 2'ye yakın koydum bakın bu sefer. Buçuk değil. 2'ye yakın koyuyorum.
Elim yandı ya. Kaynamıyor bu arada, altı az açık olduğu için herhalde. Bir de kettle'daki su da bayağıdır bekliyor ya. Bu böyle kaynayana kadar bekleteceğim. Kaynayınca tuzunu koyarım. Kapağını kapatırım. Siz zaten burayı görmüyorsunuz herhalde değil mi? Benim konuştuğum kadarıyla. Bu şekildeyim. İyi artık tadım testi yani bundan sonrası herhalde. Yapacak bir şey yok. Pişmeyle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşarsam da sizdeyim efendim şimdilik. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar ışığı falan kusura bakmayın uğraşamam. Şöyle gözüküyor. Güzel yani. Şöyle bakın. Gayet güzel gözüküyor. Tadına baktım yani, yalan olmasın, tencereden baktım. Kötü değildi yani. Bilmiyorum. Beni tatmin ben yaptım diye herhalde ya. Annem yapsa da çok beğenirdim herhalde. Aynısı bile olsa birebir. Neyse bakıyoruz tadına. Yok ya, çok güzel. Çok beğendim bu arada. Yapmışım. Daha ne oldu? Ha ha! Yapmışım, vazgeçtim. Annem yapsa da zaten beğenirdim bu anlamda değil de. Çok güzel olmuş. İkisini de beğendim bir de. Bu seferki pilavımı da beğendim. Okey, kendimi bile tatmin ettiysem. Çok güzel kız, ben gidiyorum. Mutluyum. Ve bundan sonra yemek videolarıyla buradayım. Çünkü benden <laughs> öğrenecek çok şey var. <laughs> Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel yapmışım. Bay bay.